Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca Toca Boca işte tatil vlog oynuyoruz. beş gün kalacaklar. Ben anne babanın, ablanın şöyle valizlerini pardon valizlerini değiştirdim. Şimdi bu kızın valizini yapmakta. Bu ana karakter olduğu için sizle beraber yapmak istedim bu kız abla. Benim başrolümde videocu. Şundan taktım derseniz videoyu iyi anlayın diye gibi düşünebilirsiniz. Bunu buraya koyuyorum. Size iyi seyirler. Lütfen videoyu dur. Evet. Diyeceğim şey, lütfen videoyu kapatmayın. Sonuna kadar izleyin. Aa, tatile gideceğim. Çok heyecanlıyım. Herkes valizini hatırladı ama ben hazırlamadım. İlk en önemli mayolar. Bence deniz kızı kostümüne gerek yok. Deniz kızı kostümü zaten gereksiz. Ama bu mayamı alayım. Çok seviyorum mayamı. Göbek açık ama böyle koyuyorum. Mayamı da koyayım. Mayamın e, böyle elbise hali de var. Bunun böyle bakın şöyle koymuşlar mesela. Ben bunun normal bikini halini, maya halini aldım. Şimdi yaza tatile gideceğiz. Bence bu mayadansa bu maya böyle daha mı kısa kollu ya? Evet, bence bu mayadan bu, bu böyle daha şey maya. Şimdi ben üstüme ne giyineyim? Annemle bir sürü pişeceğimiz var. Yani annem onları almış olabilir. Hmm. Bence bunu giyineyim. Bakın böyle. Şu pijamayı koyayım. Bu, bu kısa kollu gözlüklerim uzun kollu. Bunu almayacağım. Almayacaklarımı şuraya koyuyorum. Bunu alacağım kesinlikle. Çok seviyorum. Bunu kesinlikle alacağım. Annem almış mıdır bilmiyorum ama bunun böyle ceketi yaz olmasına rağmen o kadar böyle şey ki ince. Hmm, bu yataya bakayım bir biraz. Yok ya, bunu almayacağım. Biraz şey. Bunu bunu da almayacağım gibi bir şey. Bunu almayacağım çünkü orada konser olmuyor. Konser olsaydı alırdım. Bunu kesinlikle alacağım. Böyle çok rahat. Kısa kollu bir tişört. Bunu da alacağım. Annem almıştır. Bunu da alacağım. Bu da çok güzel. Rahat bir tişört. Bunu almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunlar kostüm zaten. Bunu da giyinebilirdim aslında. Ama neyse, bunu koyuyorum. Bir de bunu alacağım. Dolabım bomboş kalmasına rağmen.
Bunların hepsi bundan. Tamam. Şimdi eşyalara falan geçiyoruz. Eşyalardan şunları makyaj çantama koyacağım. Ben buna koyacağım en büyüğüne. İki tane güneş kremi var. Şuradan şunları şuraya koyayım. Neyse şimdi e, çantama böyle başka şeyler koyayım. Peçete çantama koyarım. Suluk falan alayım. Ha, suluğu da çantama koyarım. Ha, maske alayım. Şu maskeyi alayım. Bir de şu maskeyi alacağım. Annem de maske almıştı böyle bal petekli. Maske almıştı. Onu bana vermedi. Ben de kendime bir sürü maske aldım. Ama anneme söyleyerek tabii. Siz sakın annenize söylemeden şey yapmayın. Maskeyi alayım. Ay ben video çekmeyi unutmuşum. Hemen kulaklığımı takayım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Video çekmeyi unutmuşum. Ee, kendi kendime konuşuyormuşum. Şimdi bunu taktım. Videoyu iyi beni iyi işte takmayı unutmuşum. Video başlatmamışım. İşte maske falan aldık. Kıyafet aldık. Şimdi bu telefonların hepsini al- alayım mı? Şöyle bir bakayım. Şunu almayacağım ya. Bu biraz gereksiz telefon. Diğerlerinin hepsini alayım. İki tane hepsi dediğimde. Bunu çantama koyayım. Kırılabilir çünkü. Sonra tatilin en olmazsa olmazı çanta sığıyor mu? O zaman böyle sığmıyorsa şöyle hemen. Arkadaşlar Arkadaşlar ee, durun bir dakika. Şarjım çok az. Bazenleri bug oluyor. Çok özür dilerim. Bug da şöyle bir şey. Elime alınca olmuyor. Şeyde oluyor. Videomuza devam edelim. Bunları koyayım. Tamam. Bunu da alayım bence. Bu tatilde çok yoga yapmak istersen olabilir. İki tane güneş kremi alayım, ne olur ne olmaz. İki tane şöyle çanta alayım. Bence bunlar gayet yazın kullanılabilen bir şeyler. Şu çantayı da mı alsam acaba? Yok ya, böyle yazın çok mor tarzı olmaz. Şimdi arkadaşlar bunu al. Şimdi e, acaba hangisini alsam diye düşünüyordum ki arkadaşlar hangisini alsam diye düşünüyordum. Hmm. Yok ya da ya.
Bunu alabilirim sanki. Yok, çok şey oluyor ya. Cırtlak bir renk. Okul, orada okul yok ama ne olur ne olmaz şu çantayı yanıma alayım be. Yani şey olur falan. Lazım olur büyük çanta. Evet. Iı, şimdi cüzdanımı alayım. Şöyle. En çok herhalde benim valizim olacak. <laughs> Nedense benim eşyalarım daha çok gibi geliyor bana. Şimdi ıı, hangi... Ben mecbur çanta almak zorundayım. Buna koymak zorundayım eşyalarımı çünkü şey oluyor. Bunun içini doldurmuş muyum? Doldurmuştum. Evet, sınırım bitti. O kadar çok eşya yaptım ki. Ha, bunun içi böyle doluymuş. Bunları hemen boşaltıp geliyorum. Arkadaşlar iki saattir boşuna konuşuyormuşum. Video durdurmuşum. Öyle bırakmışım. Neyse, şu makyaj çantasını alacağım. Eşyalardan bir tane bir şey çıkarttım. Şey oldu. Anneme verdim bir tane güneş kremini. Şimdi devam ediyoruz. Makyaj çantama gelmiştim. Bilgisayara koyacağım mı diye düşündüm ama oyun oldu. Ben videoma geçeyim. Şimdi bence şu makyaj çantasından neler alabilirim? Ay bu da çok dağınıkmış ya. Şu ki fırçayı alayım. Şunu da alayım, ne olur ne olmaz. Ay makyaj çantası nasıl sığacak şimdi? Almasam mı acaba ya? Ama çok gerek var. Alacağım ya. Valize sığıyor mu? Sığıyor ama bir tane eşya çıkarmam lazım. Evet arkadaşlar, bir karar aldım. Ben şunu unuttum. Elim boş gideceğini unuttum. Evet. O yüzden elime amaçlı şu çantayı almaya karar verdim. Evet, bu çantayı almaya karar verdim. Ama bir tane daha eşya koyamıyormuşum. Durun arkadaşlar. <laughs> Okey, ha, çıkarttım.
Bunu koyacağım. Bunu, bunu elimde taşıyacağım. Şimdi şeyim nerede benim makyaj çantam? Evet. Arkadaşlar makyaj çantam yok. Şok şok şok. Makyaj çantam diyorum ya, pardon, makyaj farım yok. Bunun içinde mi kısa bir arama yapacağım. Evet, bunun içindeymiş. Peki sığıyor mu? Yes ben. Sığdığı için artık makyaj çantamı hazırlayabilirim. Oje almayacağım, gerek yok. Bunu ben bir türlü yapamadım. O yüzden bu anlığı değil. Bu anlıyı alacağım. Ruj olarak da şu pembe ruju beğendirdim ben. Bunları alacağım makyaj çantamda. Evet, makyaj çantamdan bunları alacağım. Bir tane parfüm alacağım. Parfüm kokusu bayağı güzel. Hatta sıkayım. Hazırlanmayacağım mı? Birazdan hazırlanmam lazım. Bunun kutusunu evde bırakacağım. Şu kremle parfüm almayacağım. Zaten bir tane parfüm yeter. Yaz boyu bana. Şöyle bunu da alayım. Bir tane bir şey almayacağım. Bir tane fırçaya gereksiz duydum şu fırçayı. Çünkü biraz yer kaplıyordu. Bir tane bir şey koyacağım zaten. O da şimdi sür, şimdi süreceğim. Saç bakım kremi ve bütün aile neyi unutmuş biliyor musunuz? Evet, havluyu unutmuş. Biz havuzdan denizden çıkınca ne yapacağız? Evet. Evet arkadaşlar, kardeşim geldiği için e, şey yapmak zorunda kaldım. Az videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet, çantaya bakar mısın? Nereye gelmiş? Ben onu elimde taşıyacağım. Şimdi. Evet. Olamamak çok sinir bozucu. Girme artık şunun içine. Alamıyorum. Bunun içine giren alınmıyor. Yani çöpe atmak zorunda mı kalacağım ben bunu? Evet arkadaşlar, nasıl bug olduysa, bug da değil bu. İşte bunu koysam. Evet arkadaşlar, bu çantayı alamayacağım herhalde. Ama en sevdiğim çanta buydu. Ay işte Allah rahmet. <laughs> Neyse, ne alakaysa şimdi bu çantayı nasıl çıkartacağım? Evet, o çanta artık oranın süsü olsun. Ben de cüzdanı elimde taşıyayım. Ne yapayım? Ya hayır, o senin çantaydı ya. Yazın en modası oydu. Onun yerine başka çanta alayım.
Ha, ben onu bir gün düzeltirim arkadaşlar. Hiç üzülmeyin. Bu çanta çok yazın o patlar gibi. Bunu alacağım. Doğru, çantamda olmuştu, evet. Şöyle bir şey yapacaktım. Açılma makyaj çantası. Ben şimdi bornozumu alacağım. Bütün aile ih- ihmal etmeyeceğim. Evet, yanlışlıkla giymem. Şaka gibi. Hayır. Elimden çıkartamıyorum şimdi de. Evet. Heh, kapandı sonunda. Kapanmasaydı keşke. Tamam, kapattım. Bütün aileyi çağıracağım ya, onlara bornoz aldıracağım. Keşke kapatmasaydım yine diyorum. Tamam, yine kapattım. Bütün aileyi getireceğim, bornoz almaları gerek. Babam girmez diyor, girmem diyor ama kesinlikle gireceği için almak zorunda kalacak. Bunlardan iki tane olsa bile annemle biz kullanacağız çünkü bizim saçımız hemen kurumuyor. Evet. Babam geliyor şimdi. Babam kardeşimi alacakmış. Yine bahaneler bahaneler unutmuş. Bunları da alıyoruz babamla. Ve bir şey fark ettim. Annemle bizim saçlarımız aynı. Ama evet. Bizim saçlarımız aynı ama nasıl? Yani kardeşimin saçları daha uzun gibi. O yüzden biz kardeşimle saçımızı kurutacağız. Zaten benim babamın saçı hemen kurur. İnşallah baba seni boyan akmaz, saç boyan. Evet. İnşallah akmaz. Benim saç boyam inşallah akmaz. Evet diyor babam. Ben dedim aslında. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Ne, nasıl, ne oluyorsa neyse. Biraz dışarı saçma olabilir nefret etsem bile. Aile getirdim. Çok özür dilerim tekrardan sizden. Şimdi evden çıkacaktım. Ne unuttum? Peçeteyi. Alamıyormuşum. Yok, olmuyor. Peçete sığmıyor bu çantaya. Buna sığıyordu. Sığıyor. Keşke. Neyse. Umutlarımızı kaybetmeyelim. Evet, bütün aile hazır. Şimdi çıkmaya hazırlanıyoruz. Evet, çıkmaya hazırlanıyoruz. Evet, şimdi bütün köpekler... Acaba ben mi yanlış gördüm? Uyuyorum.
Kedimle beraber uyuyabiliyorum. Bir şeyden gerçek bu gizemi biliyor muydunuz? Bakın uyuyabiliyorum. Ve etrafında parıltılar çekiyor. Sadece bu köpek. Kendi başıma uyuyabiliyor muyum? Uyuyabiliyorum. Peki aha çok güzelmiş be bu. Böyle. Evet, bu çok güzel bir detaymış. Anlamlı bir detay olmuş. Beraber kedimle yatıyoruz.